Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır budama yaptığımız bir dalımız var. Onun şimdi bu yılki budamasını yapacağım. Önce dala bir inceliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aşağı sarkan, geri dönen dalların durumuna bakıyoruz. Durumları müsait olduğu zaman onları almıyoruz. Şurada bir aşağı sarkık dalımız var. Şurada. Şurası eski bölümü, şuralar yeni bölümü. 2 yaşında. Şuradan itibaren de Mart'tan sonra uzamış. Yani cılız ama 3-4 yaşında bir yan dal bu. Şu dal 4 yaşında bir yan dal. Bunu şimdi bu cılızlıktan kurtarmamız lazım. Şu aşağı sarkan bölümünü şöyle alıyorum. <clears throat> Sonra burası da yine aşağı sarkmış. Şurada bir yeni sürgünü var bakın. Şu sürgünümüz yeni sürgün. Bunun üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane dişi çiçek gözesi var. Ki bu şuradan itibaren uzamış. Geçen yıl kısa bir sürgün vermişmiş. Şu boğumdan itibaren de. Bunu da buradan aldım. Şurası aşağı sarkmış. Şurada bir yeni bölüm var bakın. Yeni bölümü bıraktım. Şunu aldım. Şurası yine aşağı sarkmış. Şuradan alıyorum. Kurumuş olanları alıyoruz arkadaşlar. Şurası dalın içine gitmiş. Güneşlenmeyi engelliyor. Oradaki sürgün gözelerini bırakarak bakın şundan sürgün gözeleri uçlarından aldım. Şunu aldım. Orada sıkışıklık yapıyor. Şunu alıyorum. Şurada bakın yeni sürgünler var ama üzerinde hiç dişi çiçek gözesi yok şunların. O yüzden de bunun kökünden aldım şuradan. Dişi çiçek gözesi var mı yok mu da bakıyoruz. Yani ona bakınca mesela şu sürgünümüz bakın. Yeni sürgün Mart'tan sonra uzamış şurası. Üzerinde dişi çiçek gözesi var. Aşağıda büyümüş ama diri. Yani turgor basıncı var. Besin alıyor. Aşağı sarkmamış. Paralel gitmiş. O yüzden de onu almıyorum. Şu dalın ona gelen kısmını alıyorum bakın şöyle. Ona değmesini engelledim. Gelelim buraya. Şimdi şurada bir geri dönmüşlük var. O yüzden de bunu şuradan aldım. Şu sürgünü ileri gidiyor. Üzerinde de dişi çiçek gözesi yok. Şuradan alabiliriz.
Orada bir şurayı tam aldım. Yine kozalak akarı oluşumu başlamış. Villeci bulamacı yine bahçeyi yıkamak gerekiyor. Bir 15-20 gün sonra yıkama yaparız. Şimdi şu sürgünümüz yeni sürgün. Burada şimdi bakın tercihimizi doğru yapmamız gerekir. Şu sürgün geri döndüğü için bunu alıyorum şuradan. Ve bu sürgünümün önünü boşalttım. Şunu aldım. Oradan. Şu sürgün orayı güneşlenmeyi engelliyor, onu aldım. Şimdi şurada aşağı sarkmışlık var yine. Bunu çözmem lazım. Aşağı sarkmasının sebebi arkadaşlar, dallar uzamış, güçsüz kalmış. Şurada hiç dişi çiçek gözesi yok. Şuraya kadar dişi çiçek gözesi yok arkadaşlar. Şuraya kadar bakın. Şuradan aldım. Bunu şuradan aldım. Bunu tamamen aldım. Çok sarkmış çünkü. Gelelim buraya. Şunlardan uç kırması yapalım şöyle. Şu şekilde. Şu sürgünümüzde hiç dişi çiçek gözesi yok. Şuradan aldım. Boş boş sürgünü de yaşatmayalım orada, değil mi? Şu sürgünümüz var. Şu kuruyan bölümlerini aldım. Şu şekilde. Şundan uç kırması yaptım. Şunlardan uç kırması yapmıyorum. Neden? Seneye alırız çünkü onları. Şimdi gelelim buraya. Şu çok uzamış. Şuradan aldım. Bu sarkmış aldım. Bu kurumuş aldım. Bu şekilde üzerinde meyve gözü olmayanları, sarkanları, geri dönenleri ve bir yıllık sürgünlerin güneş almasını önleyenlere, sıkışıklık yapanları aldım. Ama önceliğimiz bir yıllık sürgünleri bırakmak üzerinedir arkadaşlar. Bir yıllık sürgünlere dokunmuyorum. Şimdi şurada ileride şu aşağı sarkanları alacağım. Orayı yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi o bölgede aşağı sarkanları, geri dönenleri ve üretime katılmayanları, üzerinde dişi çiçek gözesi olmayanları aldım. Zaten bu dalımızda şimdi verim sürgünleri, şu sürgün. Bakın şu sürgün, şu sürgün ve ilerideki şu sürgün.
Şu uçlarında da var. Bu dal burası rüzgar vadi. Arkadaşlar rüzgar ağzı deriz biz. Hakim rüzgarın esme yönü. Daha çok güneyden esen, kışın esen bu sam fön rüzgarları bu dalları dövüyor burada. O yüzden de yeni sürgünleri kırılıyor. Geri dönmesi, aşağı sarkmasının ve iyi gelişememesinin sebebi biraz da rüzgar. Tabi bu dalda mantar yosun da var. Neden? Yaşlı dal çünkü bu. Diğerlerinden daha yaşlı. Ona da gülleci bulamacı uygulaması yapıyoruz. Bazı arkadaşlar hemen altına yazıyorlar yorumu. Gülleci bulamacı uygula. Uyguluyoruz arkadaşlar. Gülleci bulamacını ben Giresunluyum ama Ege'de, Akdeniz'de çok kaldığım için çoğu fındıkçılardan önce gülleci bulamacını görmüş ve duymuştum. Kimse kullanmazken ben kullanıyordum. Bu sene de kendim yapacağım gülleci bulamacını. Size de tavsiye ederim. İnşallah yapabiliriz. Başka bir dal budaması gösterelim şimdi. Hepinize iyi ürünler.